Evet arkadaşlar, şimdi fiilimizin son başlığı olan zarf fiillerden bahsedeceğiz. Ee, bu arada zarf fiilin diğer isminin ulaç, bir diğer isminin de bağ fiil olduğunu unutmadan yazalım. Evet, zarf fiil yani bağ fiil yani ulaç fiil yine fiillere getirilen, bakın yine fiil köküne getirilen ken, alı, asiye, ince, ip, arakladıkça. Tabii bu bizim şifremiz. Meksiz, meksizin, e, e, r, mez, madan, dığında, cesine gibi eklerimiz bizim zarf fiil eklerimiz olacak. İsterseniz bunları örneklerde birlikte bulalım. Diyoruz ki her zaman fiil köklü sözcüklerle ilgileneceğiz ve kelimelerimizi, eklerimizi bu sözcüklerde arayacağız. Kol kesilirken parmak acımaz cümlesine baktık. Ben burada bir kan ken ekini görüyorum. Arkadaşlar yine ün değişikliğine gidilebiliyor. Ken kan olabilir. Alı eli esiye asiye olabilir. Kol kesilirken de ben bir ken eki görüyorum. Kesmekten kesilmek, yani yine fiil köküne gelen bir eki buldum mu? Evet. Artık benim için zarf fiil. Ders dinleyeli netleri yükseldi ifadesinde fiil köklü bir sözcük gördüm ve orada bu aradaki arkadaşın kaynaştırma olduğunu biliyoruz. Fiil köküne gelen alı eli ifadesini gördüm. Dinlemekten dinleyeli. Seni ölesiye kadar beklerim ifadesinde ölmek fiiline asiya, esiye eki gelmiş. Bakın her eki sizin için tek tek inceliyorum. Sizinle gelince konuşalım. Gelmekten ınca, ince, gelince. Ellerimi yıkayıp geliyorum ifadesinde yıkamaktan yıkayıp yine araya kaynaştırma almışız. Ip, ip ekimi aldım. Gülerek geliyor ifadesinde gülmekten arak, erek yine son ekimiz. Dereyi görmeden paçaları sıvama cümlesine bakıyorum. Görmekten, görmeden, madan, meden ifadesi. Dinledikçe daha iyi anlıyorum cümlesine bakıyorum. Dinlemekten, dıkça, dikçe, dinledikçe demiş. Geçtim sağ tarafa. Anlamışçasına baktı. Anlamaktan, casına, cesine yine ekimiz geldi. Karşılık beklemeksizin, bekleme eyleminden fiil, bekle fiiline maksızın, meksizin ifadesi gelmiş. Koşa koşa geleceğim cümlesinde bakın şurada dikkatinizi istiyorum.
Buradaki e, e ve r mez ifadeleri her zaman ikilemelerde karşımıza gelecek. Yani ikileme olan sözcüklerde. Koşa koşa da aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikilememiz var. Bakın A'ları alıyoruz. E, e geleceğim diyor. Yani koşa koşa geleceğim. Yine bu ifadeyi birbirine bağladık. Gelir gelmez ödevler bitti. Bakın bu ikilemeyi birbirine, yani bu iki sözcüğü ikileme yapıp birbirine bağlayan eklerim rmez ifadesidir. Gelir gelmez ödevler bitti yerine rmez diye söyleyeceğiz. Savaşarak kazanıyoruz. Yine gülerek ifadesini kullanmıştık. Savaşmaktan arak, erek ifadesi geldi ve zarf fiil eklerini gördük. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Zarf fiil eklerinin bize e, durum anlamı kattığını, bakın şöyle yapayım isterseniz. Durum ya da zaman anlamı kattığını unutmayalım. Yani durum anlamı nasıl katacak zarf fiil eki? Eğer bize nasıl sorusuna cevap veriyorsa durum anlamı katar ve ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zaman anlamı katar. Yani soru köklerinde bu tarz sorular geliyor ve neye bakacağımızı bazen karıştırabiliyoruz. Şimdi zarf fiil eklerini öğrendik ama aşağıdaki cümlelerden hangisinde zarf fiil eki cümleye farklı bir anlam katmıştır diye sorarsa hemen nasıl ya da ne zaman ifadesinden birini soracağız. Yani cümledeki örnekleri buna göre inceleyeceğiz. Mesela isterseniz bakalım birer tane örneğe. Savaşarak kazanıyoruz cümlesine baktım. Sizce ne zaman kazanıyoruz diye mi soracağız? Nasıl kazanıyoruz diye mi soracağız? Nasıl kazanıyoruz diye sorduk. Mesela burada ne oldu zarf fiil ekim? Durum zarfı oldu. Çünkü nasıl sorusuna cevap verdi. Gelir gelmez ödevler bitti cümlesine baktım. Ödevler nasıl bitti değil, ne zaman bitti diye sordum. Zaman zarfı oldu. Yani ben zarf fiil eklerimin hem durum hem de zaman zarfı olabileceğini unutmayacağım, anlayacağım. Evet arkadaşlar, fiilimsi konusunu yani eylemsi konusunu burada tamamlamış olduk. Mutlaka sizler de benim yaptığım gibi notları alın, e, tekrar etmiş olun. E, ve hemen arkasından yine e, sizlerle paylaşacağım soruları çözelim. E, yapamadıklarımıza da birlikte bakalım.